Evde gümüş tepsiden başka bir şey kalmamıştı. Tersliğe bakın ki bu tepsi çok ağırdı. Alaaddin bir türlü taşıyamıyordu onu. Sarrafa eve gelip görmesini teklif etti. O da geldi. Sağına soluna baktı. 10 altın verip tepsiyi aldı. Çocukla annesi bu parayla birkaç hafta daha rahat rahat yaşadılar. Bir sürenin sonunda ne yazık ki yine hiçbir şeyleri kalmamıştı. Alaaddin yine lambaya vurmak zorunda kaldı. Cin göründü ve gür sesiyle konuştu. Ben lambanın kölesi cinim. Sen buyur ben yapayım. Birincisine benzeyen bir tepsi istiyorum dedi Alaaddin. Buyurun başım üstüne deyip gitti cin. Hemen gittiği gibi çabuk da döndü. Elinde yine gümüş bir tepsi vardı. Bunun üstünde 12 altın tabak, içleri her türden et yemekleriyle dolu, yanında güzel renkli şaraplar bardaklarda. Birkaç gün içinde yemekler bitince Alaaddin yine bir tabak aldı eline. Elbisesinin altına sakladı ve her zamanki gibi Yahudinin yanına gitti. Ama bu kez beklenmedik bir şey oldu. Onu babasının eski bir ahbabı olan başka bir yaşlı sarraf görüp çağırdı. Alaaddin, seni dükkanımın önünden sık sık geçip giderken görüyorum. Hep koltuğunun altında bir şeyler sıkar götürürsün. Komşu dükkana girer, sonra yüzün neşeli olarak çıkarsın. Artık koltuğunun altında da bir şey görünmez. Kesin olarak anlaşıldı ki sen bir şeyler satıyorsun. Belli ki onun kaç para edeceğini iyi bilmezsin. Sonra her insana inanmak da doğru olmaz. Ama sen beni tanırsın bilirsin. Ben seni aldatmam. Alaaddin tabağı çıkarıp gösterdi. Yaşlı adam onun gerçek değerini hemen anladı. Sonra tarttı ve delikanlıya sordu. Komşuya sattıkların da bunun tıpkısı mıydı? Evet, tıpkısıydı. Kaç para vermişti o adam sana? Bir altın. Bu sırada sabah olmuş, ortalık aydınlanmıştı. Şehrazat sustu. 611. gece oldu. Şah Şehriyar genç kadına öyküsüne başlamasını buyurdu. O da aşkla ve şevkle sultanım diyerek anlatır öyküsünü. Alaaddin'in bir altın sözü dokunmuştur yaşlı sarrafa. Ey ulu tanrım, başkalarını kandıran düzenci kimseleri cezalandır diye yakardı. Bu tabak en az 70 altın eder. İşte al oğlum. Bunlar senin, tümü de. Alaaddin çok mutlu olmuş, sevinmişti. Bu ihtiyara inanmaktaydı. Öbür 11 tabağı da buna getirecekti. Artık o ve annesi varlıklı sayılırdı. Ama gene de sade, yalın bir yaşam sürüyorlardı.
Alaaddin uslu mantıklı bir çocuk olmuştu. Mahalleden eski arkadaşları olan yaramaz çocuklarla oynamıyordu artık. Her gün çarşıya pazara gidiyor, yoksulların olduğu gibi zenginlerin, tüccarların yanlarında da otururdu. Onlarla konuşur, özellikle altın ve mücevherat tacirlerinin söyleşilerinden hoşlanırdı. Onların nasıl çalıştıklarına dikkat ederdi. Derken anladı ki yeraltı dünyasının meyveleri öyle bayağı cam parçaları değil, kıt bulunan değerli taşlardı. Hiçbir kuyumcunun bu denli güzel taşları yoktu kuşkusuz. Olamazdı da. O bir kraldan daha varlıklıydı demek ki. Bir gün Alaaddin dükkanın birinde esnaf dostlarıyla konuşuyordu. O sırada dükkanın önünde bir yerde durup bağırdılar. Kudretli Efendimizin buyruğu şudur. Hepiniz dükkanlarınıza girecek tüm kapıları ve pencereleri kapatacaksınız. Padişah Efendimizin kızı, güzeller güzeli Budr-ul Budur hamama gidecek. Kim merak eder de ona bakarsa başını gövdesinden koparırız ha. Herkes içerilere kapandı. Uymak zorunda kaldı bu buyruğa. Ama Alaaddin askerlerin adını söylediği Buldurul Buldur'u görme isteği duydu içinde. Ama nasıl yapacaktı bu işi? Aklına bir fikir geldi ve gidip hamamın giriş kapısının arkasına saklandı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Çünkü o kadınların arasında geliyordu. İşte peçesini açtı. Çok güzel. Bir peri kızı, bir melek sanki. Herhalde Ozan şu sözleri böyle bir kız için söylemiş olmalı. Gözleri deler de geçer kalpleri, yanağından almış güller rengini. İncidir dişleri, ağzı bir kaymak, saçları simsiyah geceler gibi. Alaaddin doya doya baktı ona. Artık gözünde ondan başkası yoktu. Zaman epeyce geçtiği halde Alaaddin hala kapının ardında beklemekteydi. Sonunda eve dönmeye karar verdi. Eve gelince kendini yatağın üstüne attı. Düşündü, düşündü. Yemeden içmeden kesildi. Ertesi gün kahvaltısını getirdi annesi ve ona sordu. Sana ne oldu yavrum, hasta mısın yoksa? Sen hiç durmaz bir kuş gibi şakırdın. Ama dünden beri ağzın açılmıyor, bana cevap vermiyor, bir şeyler yemiyorsun. Alaaddin üzgün bitkin bir halde yavaşça cevap verdi. Beni yalnız bırak anne. Alaaddin o güne kadar bir genç kız yüzü görmemişti. O tüm kadınlara annesi gibi olur sanırdı. Budrul Budur'un güzelliği onu öylesine bir çarptı ki hiç kimseyle konuşmaz, yemez, içmez oldu. 15 yaşındaki bir genç kızın ağzını, burnunu, gözlerini, alnını düşünmekten başka bir iş görmüyordu, göremiyordu.
Artık birkaç gün dışarı çıkmadı, konuşmadı. Hatta yatağında gömülü kaldı. Gözlerini fal taşı gibi açıyor, saatlerce bir noktaya bakıyordu. Sonunda yine annesi bozdu bu sessizliği. Sen hastasın oğlum, hem de iyice. Bugün gidip bir hekim çağıracağım. Gelsin de sana baksın. Alaaddin başını doğrulttu. Üzgün bir sesle cevapladı. Ey benim anneciğim, ben iyiyim, hasta filan değilim. Ama ben Budrul Budur'u gördüm. Ve ardından şunları ekledi. Onu gördüğümden beri düşüncem hep odur. Aklım hep ondadır. Ya onu alırım ya da ölürüm. Bu sırada güneşin ışıkları pencereden göründü. Şehrazat da sesini keserek Şah'a sabah olduğunu haber verdi. Bu 612. geceydi. Şah Şehriyar güzel kadından gene istedi öyküsünü anlatmasını. O da aşkla ve şevkle sultanım diyerek başladı anlatmaya. Alaaddin'in annesi oğlunun delirdiğini sandı. Sen aklını mı yitirdin oğlum dedi. Ben delirmedim anne, aklım başımda cevabını verdi Alaaddin. Benim isteğim güzeller güzeli Budrul Budur'un kocası olmak. Sus sus, aman oğlum, çıkar onu kafandan. Sen benim oğlumsun, kanımsın, sevgimsin. Sensin benim tek düşüncem. Benim en büyük mutluluğum sana güzel bir eş bulmak. Ama senin ne tarlan, ne bağın, bahçen, ne malın, ne de sanatın var. Bir karını geçindirebilecek varlıktan bile yoksunsun. Bütün bunlara karşı sen beni tüm yeryüzünün en büyük, en güçlü ülkesi Çin'in kralının kızını istemem için göndereceksin. Ben kendimi ona nasıl takdim edeyim? Kral iyi bir insandır. Bu gerçek oğlum. O kimseyi ters yüz kapı dışarı etmez. Bir armağan nasıl olursa olsun onu kabul eder. Ama senin ona gönderecek neyin var? Alaaddin bir koluna dayanarak biraz yükselir ve şunları söyledi. Anneciğim, haklısın sen. Bunu çoktan düşünmedim değil. Ama sen her şeyi biliyor değilsin. Ben zengin bir kimseyim. Evet anne, bizim kralımız yeraltı bahçesinin mücevherlerinin değerinde taşları asla görmedi. Buna inanıyorum. Aylardan beri çarşıya gidiyorum anne. Kalk mutfaktan bir tabak al. Onu bu mücevherlerle doldurayım ve o zaman bunları ona verirsin. Yaşlı kadın gitti ve bir tabak getirdi. Genç adam onun içine yavaş yavaş ve ustalıkla taşları tek tek yan yana yerleştirdi. İşini bitirdikten sonra annesi onlara şöyle bir baktı. Taşlar parlamıyor, şimşek çakmasına benzeyen ışıklar çıkarıyordu. Beyaz, kırmızı, yeşil, mavi, sarı şimşekler gibi. Yaşlı kadın daha fazla bakamadı. Gözleri kamaştığı için yere indirdi tabağı. Şimdi gördün taşların güzelliğini değil mi dedi Alaaddin ona. Kral sana bunlar için teşekkür edecek. Yeter ki sen onları saraya götür.
Deneyeceğim, götüreyim dedi kadın. Ama bir kraldan kızını nasıl istemeli ki? Alaaddin annesine bir daha, bir daha, bir daha tekrarladı sözlerini. Hiç korkma anne, kral sana soru moru sormayacak. O taşlara baka kalacak. Başka hiçbir şey düşünmeyecek artık. Kadıncağız inandı bu sözlere. Oğlu da şunları ekledi. Bak ha anne, sakın o lambadan söz etme. Edersen onu elimizden alırlar ve lambayı yitiririz. Hiç korkma dedi annesi oğluna. Ertesi sabah en güzel giysilerini giydi anne. Tabağı mücevherleriyle birlikte aldı. Onu büyük bir bohçaya sardı. Evden çıktı, tuttu sarayın yolunu. Yol uzun, zaman az. Sokaktan sokağa derken vardı sonunda. Askerler onun geçmesine izin verdiler. Toplantı salonuna çıktı, ilerledi. Herkesin bakışları arasında tabağı masa üzerine bıraktı. Gözleri yerde bekledi. Kral arkasında ve vezirleri muhafızlarının arasında geldi. Oturdu. Kralın alt başından bir masanın önündeki bir adam bir defterden bir şeyler okumaya başladı. İnsanlar birbiri ardından geldiler, geçtiler. Kral onları dinledi tek tek. Sonra adaletini yerine getirdi. Zaman geçmiş, güneş batıya eğilmişti. Gece oldu. O zaman kral kalktı. Vezirleri, muhafızları onun çevresini yeniden sardılar. Tümü birden çıktılar. Alaaddin'in annesi birkaç yoksul kimseyle orada kala kaldı. O da evine dönmek zorundaydı. Doğmuştu güneş, sabah olmuştu. Şehrazat gene sustu. Bu 613. geceydi. Şah Şehriyar öyküsüne devam etmesini buyurdu genç kadına. O da aşkla ve şevkle sultanım dedi. Başladı anlatmaya. Alaaddin üzgün, annesi daha üzgün. Kadıncağız her gün gidiyordu saraya. Her gün paketi elinde kralın karşısına dikiliyor, gözleri yerde bekliyor. Bir şey söylemeye, ilerlemeye cesaret edemiyordu. Böylece tam bir ay geçti. Ama bir akşam yemek yerlerken kral başvezirine yöneldi. Birkaç zamandır toplantı salonunda bir yaşlı kadın gözüme çarpıyor. Kucağında sıkı sıkı tuttuğu bir şey var. Ne ister acaba bu kadın? Saygıdeğer kralım diye söze başladı başvezir. Belki bir şeyini yitirmiş ya da bir şeyini çaldırmıştır ya da kocası dayak atmıştır. Ondan yakınmaya gelmiş olabilir. Kral başvezir gibi düşünmüyordu. Belki ama gelecek sefere onu getir yanıma. Ne ister anlayayım. Ertesi gün Alaaddin'in annesi alıştığı biçimde saraya girdi. Yine alıştığı biçimde kralın karşısındaki yerini aldı. Kral kadını fark edince başvezirine, dün sana bir kadından söz etmiştim.
O işte, önünde ayakta duruyor dedi. Başvezir yaşlı kadını getirdi. Kadıncağız kralın yanına gelince diz çöktü. Ey kadın dedi kral ona. Birkaç zamandır seni karşımda ayakta görürüm. Ne istersin bakalım? Söyle sen. Hak yerini bulacaktır, inan bana. Alaaddin'in annesi yeniden diz çöktü ve dedi ki, ey büyük kralımız, sizden bir dileğim var ama önce bağışla beni bu dileğimden dolayı. Bu kadar büyük insanlar karşısında konuşmaktan çekiniyorum doğrusu. Konuş, çekinme dedi kral tatlılıkla. Sonra da herkesin dışarı çıkmasını buyurdu. Yalnız başvezir kalmıştı orada. Kadıncağız o sırada yardımına Tanrı'yı çağırdı. Sonra oğlu Alaaddin'in hamamın kapısında Budrul Budur'u nasıl gördüğünü anlatmaya başladı. O günden beri ey yüce kralım, hayat oğlum için zehir oldu. O kızını çok seviyor ve onu sizden istemek için beni gönderdi. Onu bu saplantıdan kurtaramadım. Bana diyor ki ya o güzeli alır eş yaparım ya da ölürüm. Bağışla beni, bağışla onu yüce kralım. Kral gülmeye başladı. Sonra tatlı bir sesle sordu. Şu çıkında taşıdığın ne? Yaşlı kadın paketi kralın önüne koydu ve açtı. Salonun tüm lambaları sönmüş gibi karardı o an. Taşlar güneş gibi parıldamaya başladı. Kral kamaşan gözlerini kapattı. Bu denli güzel bir şey karşısında konuşmak elde mi? Dili damağı kurudu. Sonra kendine geldi ve haykırdı. Bugüne değin bu denli büyük ve parlak mücevher görmüş değilim. Benim hazinemde bile bu ölçüde güzelleri bulunmaz. Sonra başvezirine döndü ve ona sordu. Ne dersin? Vezir şaşırmıştı. Şevketlim, böylesi taşları ben düşümde bile görmedim. Gerçekten de sizin hazinenizin tümünde bulunanlar bunların bir tanesinin bile değerinde değildir. Öyleyse değerli vezirim, genç Alaaddin benim damadım olmalıdır, değil mi? Yıllar öncesi kral Budrul Budur'u o zamanlar sadece vezir olan şimdiki başvezirin oğluna söz vermişti ve o genç de kralın kızını seviyordu. Zavallı başvezir de üzüntü içinde şu cevabı verdi. Ey kralların kralı, şevketli efendim, sizden tek dileğim var, şu gördüğünüzden daha değerli bir armağan bulabilmem için bana biraz zaman veriniz. Kral biliyordu ki yeryüzünde hiçbir kimse, hatta bir şah, bir kraloğlu bile bu denli güzel taşlar bulamayacaktır. Ama yaşlı vezirin hoşuna gitmek düşüncesiyle razı oldu. Ey Alaaddin'in annesi, oğlunun yanına dön. Kızım onunla olacak, buna söz veriyorum. Ancak 3 ay sonra evlenebilecekler. Çeyiz hazırlamak için zaman gerek. Söyle ona rahat rahat beklesin.
O zaman kadıncağız ellerini göğe kaldırdı. Neşeyle bağırdı. Tanrı'dan krala uzun bir ömür diledi. Sonra saraydan çıktı. Koşarak evine geldi. Alaaddin annesinin geldiğini gördü. Baktı ki gülümsüyor, tabak da elinde yok, haberlerin iyi olduğunu anladı. Annesine doğru koştu. "Çok teşekkürler anneciğim," dedi ona. "Bir kez daha borçlandım sana. Tüm varlığımı. Sen beni ölümden kurtardın. Artık dünyada bencileyin mutlu bir kimse daha yoktur." Bu sırada güneş doğmuş, ışıklarıyla yeryüzünü aydınlatmıştı. Şehrazat sustu. 614. gece olmuştu. Şah Şehriyar genç kadına öyküsüne devam etmesini söyledi. O da aşkla ve şevkle sultanım diyerek başladı anlatmaya. Aradan 2 ay geçti. Alaaddin rahatça bekledi. Ama bir akşam annesi çarşıya zeytinyağı almaya gitmişti. Tüm dükkanları kapalı gördü. Tüm kentte bayraklarla donanmış, duvarlar çiçekler, dallar ve her renkten kumaşlarla bezenmişti. Askerler geçiyordu takım takım. Atları kırmızı yeşil ipekten örtüleriyle pırıl pırıl. Tüm evlerin pencerelerinde, tüm sokakların başlarında ışıklar parlıyordu. Alaaddin'in annesi şaştı, hayran kaldı gördüklerine. Açık olan bir tanecik yağcı vardı. Bu dükkana girdi ve sordu. "Ne oluyor kardeş? Bu şenlik niye? Bu denli askerin ve şu güzelim atların coşkusu niye?" "Sen bu kentte yabancı olmalısın," diye cevap verdi yağcı. "Hayır, ben de buralıyım." "Sen buralısın ve sen bu gece kralın kızı Budr-ul Budur ile başvezirin oğlunun evleneceklerini bilmiyorsun ha? Damat hamamda. İşte askerler onu oradan alıp götürecekler şimdi." Kadıncağız başka bir şey soramadı. Doğru evine koştu. "Oğlum," diye bağırdı Alaaddin'e. "Bir haberim var, çok üzüleceksin. Kral bana karşı yalan söylemiş. Bu gece Budr-ul Budur ile başvezirin oğlu evleniyorlarmış. Şenlik için tüm kent donanmış. Biz yandık. Ama sen üzülme. Bununla birlikte sonunda sen yine de mutlu olacaksın." Alaaddin haberi öğrenince kafası fırın gibi yanmaya, yüreği küt küt atmaya başladı. Bir süre sessiz kaldı. Sonra büyülü lamba aklına geldi. Hemen cesaretini topladı. Annesine baktı ve sessizce annesine şunları söyledi. "Anneciğim, inan bana, başvezirin oğlu hemen cezasını görecek. Hiçbir şeyden korkun olmasın. Sen kalk yemeğini pişir." Yemekten sonra Alaaddin odasına kapandı. Lambayı aldı ve ona vurdu. Hemen ortaya çıkan cin dedi ki, "Köleniz buyruğunuza hazır. Konuş, ne istiyorsun? Ben bu lambanın sahibinin hizmet eriyim."
İyi dinle dedi Alaaddin. Kral kızını bana vermeye söz vermişti ama onu işte bugün başvezirinin oğluyla evlendiriyor. Bu akşam iki genç gerdeğe girecekler. Sen onların ikisini de alıp buraya getireceksin. Buyruğun başım üstüne. Benden istediğin başka bir şey var mı? Şimdilik hepsi bu kadar. Cin yitip gitti. Alaaddin annesinin yanına gitti. Ama hemencecik kalkıp yine odasına döndü. Kapıyı kapattı. Lambayı eline aldı. Ona yine vurdu. Bir gürültü, bir duman. Ve işte cin. İki genci kollarının arasında tutarak karşısında belirdi. Alaaddin cine başvezirin oğlunu gösterdi ve götür şu yararsız genci 100 numaraya kapat. Buyruk hemen yerine getirildi. Genç adam 100 numaraya kapatılmıştır. Artık ne kımıldayabilir ne bağırabilirdi. Cin yeniden Alaaddin'in karşısında durdu. Efendim, başka bir buyruğunuz var mı? Yarın sabah yine gel. Bunların ikisini de buradan saraya götüreceksin. Buyruğunuz baş üstüne dedi cin. Sonra da her zamanki gibi yitip gitti. O zaman Alaaddin Budrul Budur'a döndü ve ona şunları söyledi. Ey güzeller güzeli, ey tatlılar tatlısı. Burada babanın sarayındaki gibi özgürsün. Ben senin mutluluğundan başka bir amaç taşımıyorum. Bir gün başvezirin bu genç oğluyla değil ancak benimle evlenmek zorunluluğunu duyacaksın. Budrul Budur bu sözlerden hiçbir şey anlamadı. O babasının eşsiz güzellikteki sarayından başka bir yerde kalmamıştı. Alaaddin'in o her yanı dökülen karanlık odasına şöyle bir baktı, korktu, uyuyamadı. Hayatının en rahatsız gecesini geçirdi. Başvezirin oğlu daha da kötü durumdaydı. O daracık yerde sağa sola kımıldayamıyor, güçlükle nefes alabiliyordu. Alaaddin prensesin yatağının yakınına yattı. Çok mutluydu ve hemen uyuyuvermişti. Sabahleyin cin onu gizlice uyandırdı, buyruğunu sordu. Bu gençlerin ikisini de saraya götür dedi. Alaaddin bir an içinde iki genç gitti ve saraydaki odalarında buluştular. Ne oldu, nasıl oldu? Akılları bir türlü erememişti. Birisinin kapıya vurduğunu işittiler. Bu saatte buralara kraldan başka kimse giremezdi. Vezirin oğlu karyoladan atladı, yandaki odaya koştu, elini yüzünü yıkadı. Bu sırada güneş doğmuş, gündüz olmuştu. Şehrazat her zamanki gibi sustu.